Hepinize selam arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvana bakacağız.
Bugün <laughs> Öyküsu ve kuzenleriyle birlikte İzmir Hayvanat Bahçesi'ne geldik.
Hayvanat. Arkadaşlar şimdi gösterelim.
Burada da bebek var heykel. Vatan yörtmüş bunları.
Peki, aa evet, çok güzelmiş değil mi? Hadi gidelim o zaman. İlk önce neyi görmek istiyorsunuz?
Anne kaplumbağa.
Sen kaplumbağa mı?
Evet, kaplumbağa.
Sen Öykü?
Bence maymun maymun maymun.
Maymun mu?
Maymun.
Tam kartal mı?
Kartal.
Hadi gelin bakalım. Az kaldı biliyor musunuz?
Aa orası.
Evet, gelin bakın.
Aslan!
Aslan mı var Öyküsü orada? Hadi koş bakalım ne var orada. Koşun bakalım. <laughs> Aslan, aslan var diyor. Gördünüz mü? Bakın orada var.
İstanbul'da şeydi.
Ay çok korkunç aslan diyor.
Ya nerede?
<laughs>
Timsah.
Panda!
Panda mı görmek istiyorsun? Panda var mıdır ki burada? Panda yoktur ya Öykü. Görünüyor mu peki? Görebiliyor musunuz?
Ben
Gel şöyle gelin bakayım. Bak burada burada çünkü. Öykü, Su, Kumsal, Sevde bakın. Burada.
zaten orada da bir tane var.
Orada da mı var bak?
O orada.
Bu tarafa geçelim, oradan bakalım bir de bak, görüyor musun?
Evet, o taraftan daha iyi.
Ay gördünüz mü?
Evet.
Öykü Su.
Aslan.
Dönmez.
Gördün mü sen?
Benim favorim.
Hadi gelin gidelim o tarafa. Bekleyin beni. Arkadaşlar bakın aslan orada şu an gidiyor. Pisi pisi diyelim mi? <laughs> Öykü buraya geliyor bak.
Buraya gel.
Allah'ım.
Aslan.
Su sen ne diyorsun ona? Aslan kardeş mi dedin?
Aslan kardeşim bu benim.
Aslan kardeşin mi o senin?
Aslan kardeşim.
Altın sarısı.
Orada çocuklar video çekiyor.
Maymun var mı acaba?
Oha, iki tane var.
Ay, çok etkileyici değil mi?
Evet anne şimdi panda
Şu
Evet.
da.
maymuna da bakalım mı?
Kartala da bakak.
Kartala da bakak.
Burada.
Tamam bakacağız, hepsine bakacağız. Bakar mısınız? Gerçekten maymunu kucağınıza alabileceğini mi sandınız?
Evet.
Hayır öyle bir şey yok.
Yavru maymun.
Ya hayır öyle bir şey yok. Alacak mısınız? Hayır. Zaten onlar kapalı yerde olmaz ki. Değil mi Öyküsü? Göremedin mi? Göremedin mi? Sen, sen Kumsal.
Ben de çok yoruldum.
Evet.
Aa, orada aslan var tam yakınında. Aslan.
Hadi bakalım o zaman.
Babam. Oradan geliyor.
Görüyor musun? Yatıyor, dinleniyor.
Evet anne bak.
İlk defa aslan gördüm.
Şuraya gel.
İlk defa mı aslan gördün?
İlk defa aslan gördüm ben. Ben de.
Kumsal sen Galatasaraylısın, seversin değil mi?
Çok sevdim.
Ama biz Fenerbahçeliyiz anne.
<laughs> Biz Fenerbahçeliyiz ama.
Bekleyin beni, beraber girelim.
Daha iyi.
Ya çok güzel değil mi? <laughs> Korkmayın. Gelin bakalım neydi o, gelin. Korkmayın, korkmayın. Papağanmış ya. Nasıl ses çıkardı duydunuz mu?
Aa, adam papağan yanında.
Ya çok tatlılar.
Adam papağan yanında. Yılan.
Hadi gelin bakayım. Gördünüz mü yılanı?
Ben gördüm.
Bakayım. Vay.
Çok güzel deseni.
Gel bağırmayın, gel bakalım.
Oo, piton. Piton.
Bakayım.
Piton. Piton. Ne kadar büyük yılan.
İnanmıyorum. Evet, Öyküsu. Oha, bu ne? Çok büyük ya.
Çok yemek yemiş.
İnanmıyorum. Gelin bakayım.
Bir ayrı. Onun havuzu bir ayrı.
Yuh.
Onun havuzu daha büyük.
Gerçekten çok büyük ya bunlar. Gel bakayım Öyküsu.
Bu da büyük galiba.
Öyküsu bak. Beyaz bu da. Bembeyaz, gördün mü?
Hareket ediyor. Ama bu hareket ediyor.
Bak bak.
Nerede? Ay hareket ediyor bu Bedra. Hareket ediyor. Hareket ediyor.
Aa, şuna gelin bakın, şuna gelin bakın.
Nerede biz onu gördük.
Gördünüz mü? Derisi değişiyor bunun.
Evet. Burada iki tane yılan var.
İnanmıyorum ya.
Burada iki tane yılan var.
Ay çok değişikler değil mi?
Bir de He, evet. Hayır, üç.
Oha.
Ağacın dallarına çıkmış.
Burada bir tane daha var.
Bakayım. Ha, küçük bu da.
Aa, kaplumbağa.
Öyküsu.
Kaplumbağa.
Öyküsu bak.
Kaplumbağa mı? Örümcek, örümcek, örümcek.
Yazık.
Nerede?
Nerede?
Nerede? Oha. Nerede?
Tarantula bunun adı.
Sevde örümcek.
İnanmıyorum.
Örümcek.
Oha.
Bunun gözü hareket ediyor.
Bakayım.
Nerede? Aa!
Ay!
Renk değiştiriyor mu?
Çok değişik ya. Öyküsu.
Bayıldım.
Sana mı baktı?
Ya keşke elinize alsak.
Ay elimize alamayız.
Yılan kovboyları orada.
Çok değişik ya. Hadi gelin buradan geçelim. Bakın köprüden geçelim.
Köprü yıkılıyormuş.
Hayır canım, daha neler. Köprü yıkılıyormuş bir de diyor.
Köprü yıkılırsa ben direkt koşarak.
Evet. Allah'ım çok güzel ya.
Acaba parkur yapmışlar, Roblox parkuru.
Öyküsu.
He evet.
Bak gördün mü aşağıda?
Aa.
Hadi gelin oraya inelim, gelin. Koşun bakalım.
Ha, büyük.
Evet hadi gel oraya inelim hemen. Arkadaşlar burası çok güzel ama çok havasız ve aşırı derecede çok sıcak. Şu an piştik biz, biliyor musunuz? Nerede bu çocuklar? Nereye gittiler? Öyküsu.
Balık var orada biliyor musun? Bak gördün mü?
Nerede? Ay gördüm.
Bak orada. Çok güzeller. Gel koş kuzenlerinin yanına. Bak buradalar. Gel bakın. Nerede bakayım?
Biz de para atalım mı?
Çok güzeller ya.
Ötesi birdenbire telefon düşüyormuş.
Baksana. Aa, düşmesin.
Ne oldu orada bir sürü...
Evet ya, çok güzeller. Öyküsü.
Balık
Bize.
Evet.
Biz de para atalım. Kumsal bunlar Japon balığı değil ha. Koyu bayılır. Timsah.
Var Bediran burada.
Timsah.
Timsah.
Oha.
Kocaman.
Timsah yanına.
Öyküsü. Öyküsü.
Timsah ayrı bir yer.
Ya çıksa oradan?
İçeri gireceğim.
İçeri mi gireceksin? Hayır öyle bir şey yapma.
İçeri gireceğim.
<laughs> Hayır öyle bir şey yapma. Ah, İnanmıyorum ya.
Öykü sen kapıyı aç. Çok ama çok büyük.
Kocaman. Bu yine hareket etmiyor. Neden? Bu neden hareket etmiyor?
Bir hareket etse var ya.
Evet ya.
Ya keşke gitsek.
Öykü Su. Allah'ım şimdi diyordur ki bunlar ne yapıyor benim tepemde bu kadar.
Timsah. Orada da var.
Burada iki tane timsah var ama ikisi de hareket etmiyor. Diğeri de şurada.
Diğeri bir içine gitti.
Öykü Su. Gördün mü?
Ay, buna nasıl bakıyor?
Nasıl görmedin? Bak karşı tarafta Öykü Su. Bak şuraya bak karşıya.
Orada da var.
Evet.
Nerede? Şurada. Bak orada.
Gidiyor musunuz? Bedirhan nerede? Bedirhan. Nereye gitti o? Kaplumbağaların yanına gitmiş. Orada izliyor. Ay çok kötü kokmaya başladı burası. Evet. Ya baksana.
Orada küçücük bir tane daha var. Ay gözünü kırptı.
Evet.
Gördüm. Hareket ediyor bu. Keşke elleyebilsem.
Hayır ama ellemeyelim, onları rahatsız etmeyelim.
Ama neden ediyor?
Ama rahatsız oluyorlar biliyor musun Öyküsü?
Ha, orada mı?
Bebek kaplumbağa yaprak sarmış üstüne. Böyle kıyafet gibi.
Evet. Biliyorsunuz siz.
Papağanların yeri.
Evet ama papağan yok sanırım. İlk girişteydi ya papağanlar. Çıkalım mı buradan artık? Bence çıkalım artık buradan. Ama burası çok güzelmiş değil mi? Evet, başka yerlere de bakalım.
Ay ben bunu yılan zannettim.
<laughs> Sanırım çıkış yok. Şurada mı? Evet.
Maymun herhalde.
Ya kuşlar çok güzel.
Elimi bırakmış şöyle sarıyorum onu.
Öykü Su.
Ya maymun.
Gördün mü? Çok güzeller değil mi?
Rengarenk.
Burada ne var?
Korkma.
Teyze yukarıda rengarenk var.
Evet, gördüm ben onları. Hadi gelin bakalım. Öykü Su. Öykü Su.
Maymunlar. Kurt mu?
Evet.
Oo çok iyi.
Hadi gelin bakalım hep beraber. Öykü Su, ne gördün sen?
Evet.
Ben şey gördüm şurayı uçtu.
Kuş mu gördün? Öykü Su, beğendin mi burayı?
Ben sana bir şey görmedim.
De bakalım.
Ben çok susadım.
Susadın mı? Şimdi hemen su alalım, olur mu? Şurada da filler var.
Evet.
Sırayla gidelim.
Ama ben
Da görelim.
Maymun da göreceğiz birazdan.
Ama
Bak bakalım ne?
Gergedan.
Ya çok güzel aslında, değil mi?
Gergedan.
Gergedan. Şu an şeydir leopar.
Aslan yanında.
Hadi gelin.
Leopar bu. Bu leopar.
Biliyorsunuz bu filin adı ne? Bu filin adı Pak Bahadır. Evet. Kocaman bir fil değil mi? Bakın. O fil de orada.
Koşuyoruz.
Evet. Maymun mu görmek istiyorsun sen?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Maymunlar. Hayır. Panda.
Panda mı? Panda yok ki.
Evet.
Bak maymunlar var orada. Sırtlan var, ayı var, kurt var.
Ayıya bakalım.
Hadi gidelim.
Ayı. Leopar da var burada.
Peki Su. Evet, çok güzeller onlar da.
Isırabilir diyorlar. Oyun oynuyorlar.
Baksana nasıl oynuyorlar ya. Kumsal çok tatlı değiller mi?
Tatlılar.
Allah'ım ya Rabbim, bir sürüler bir de.
Ağaçta oyun oynuyorlar.
Evet.
Ebelemece galiba.
Ebelemece galiba. Gel bakalım maymunlar nerede? Öykü Su, maymunlar nerede gördün mü? Gördünüz mü maymunları?
Hayır şu an yok.
Orada.
Aa, arkada, camın arkasında biliyor musunuz?
Evet orada.
Gördüm ben, siz gördünüz mü?
Evet teyze böyle bakıyor.
Evet, gelin bakayım bu tarafta var mı acaba? Gel Öykü Su bakalım.
Orada sallanıyorlar.
Evet, bir de şöyle bakalım. Var orada.
Ben bu, ke bu kedi mi?
Leopar, leopar. Leopar.
Anne bir nenek bile var.
İnanmıyorum.
Pişirecek bile var.
Yemek bile mi var Öykü?
Leopar bunlar. Oha tünelleri bile var. Baba orada niye oturuyorlar ki?
Keyif.
Bakayım.
Abi kendisi ısırıyor.
Ya çok güzeller.
Kendisi kendisini ısırıyor.
Öykü görüyor musun? Bak. Başak mı bunlar acaba?
Al kumsal.
Çok güzeller ya.
Bence leoparlar.
Al kendisini.
Hayır, onlar başak, leopar büyük ilk girişte gördük ya.
Al kumsal kendisine. Kumsal al kendisine.
Gel bakalım. Peki Su, orada ne var?
Teyze kurt savlı
Yaptı.
Ne yaptı?
Uuu diye ses çıkardı.
Uludu mu? Aa, inanmıyorum. Kaç tane var? Dört tane gördüm ben şu an.
Nerede? Bir, iki, üç, dört.
Vay.
Dört tane görüyorum.
Onu az önceki şu adamlar kurt sesi çıkardı telefonda.
Ha, onlar mı yaptı? <laughs> Tepki versinler diye herhalde. Ya çok güzelmiş. Bak koşarak geliyor bir tanesi orada. Bir saniye. Bak bak geliyor, gördünüz mü?
Aa evet.
Evet.
Evet, çok ilginç ya.
Ben gö ben görmek için buraya çıktım.
Aa.
Aman Allah'ım.
Oradan bakıyorlar.
Oyun oynuyor galiba. Ama çok tatlılar.
Ya çok güzel.
Peki
Kurtar.
Öykü Su, gördün mü kurdu?
Evet.
Güzel mi kurt? Değil mi? Tamam hadi gel başka yere gidelim o zaman.
ortalama uzunlukları yüz yüz altmış.
Gel bakalım. Evet.
Kısa gidelim.
Siz kurtları mı seveceksiniz? Kumsal kurdu mu seviyorsun sen?
Evet.
<laughs>
Heykelini yapmışlar demin.
Evet. Öykü Su dikkat et aman. Sevdin mi?
Başla. Kurt.
Bedirhan. Bedirhan da orada izliyor.
Böyle.
Evet.
Vaşaklar böyle duruyor.
Evet ya. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin. Bak şurada içeri geri girdi.
Aa evet ben gördüm.
Bozayı.
Bozayı.
Nerede, ne tarafta?
Bak kapısını da kapattı.
Bozayı değil.
İnanmıyorum.
Aa beyaz kapıyı kapattı.
Evet,
Gördüm.
Bo Bozayı diye bir tane çizgi
bozayı.
Teyze kapıyı kapattı.
film var.
Nerede? Gitti artık, göremezsin.
Şaka gibi ya. Resmen gidin dedi, beni izlemeyin dedi, değil mi?
Gitti kapıyı böyle.
Görmedik mi? Gelin bakın burada ne var.
Evet.
Gelin bakın, gelin böyle.
Flamingo kesinlikle.
Efendim.
Ama geyik
Evet gel bak, geyikler bu tarafta. Bedirhan bizi bekler misin? Papağanlar mı?
Orada bir şey var da.
Oha geyikler orada.
Ne var orada?
Maymun.
Öykü Su. Ne var orada?
Ne?
Nerede de orada kartal gibi bir şey var.
Hadi gel, umarım kartaldır ama papağanlar varmış orada. Kartal görmek istiyor. Bedirhan. Aa, Öykü Su. Nerede? Gel bakalım gel. Ay nasıl uçuyorlar.
Yeşil papağan var.
Ya.
Yeşil papağan var. Papağanlar böyle yeşil papağan. Papağanların şelalesi de var orada.
Evet baksana çok güzel.
Şelaleleri de var. Evet.
Gel bakalım. Renkli renkli.
Yeşil gri var.
Çok güzeller Öykü Su ya. Görüyor musun onları? Öykü Su. Koş bakalım orada ne var?
Ne varmış orada? Aa, dağ keçisi gibi. Boynuzları var. Bir şey oldu mu?
Buraya takalım.
<laughs> Yok, kıyamam ben sana. Gel bakalım.
Nerede lan?
Niye laf?
Ya boynuzlarını görüyor musun onların?
Nerede?
Heidi'nin dağ keçileri vardı ya.
Ay evet.
Onlar gibi değil mi?
Evet.
Nerede niye laf? Evet.
Ne var orada?
Deve kuşu.
Ya çok güzel.
Ya kanatlarını açsın.
Evet.
Anne o ne biliyor musun?
Ne?
Böyle şey geçiyor ya.
Orada bir tane daha da var.
Evet, kuyruğunu açıyor, rengarenk oluyor değil mi?
Orada bir tane daha da var. Nerede orada bir tane daha da var.
Onun adı tavus kuşu değil miydi ya? Siz deve kuşu dediniz.
Ben demedim ilk önce.
Onun böyle kanatlarını açıyor.
Evet, rengarenk oluyor değil mi?
Şu Nerede şurada da var.
Evet, orada da varmış.
Onlardan yelpaze yapıyorlar.
Bakayım. Çok güzel ya. Hadi gelin bakalım. Yoruldunuz mu?
Evet.
Ben de yoruldum.
Şurada bir tane kapı var.
Hadi biraz dinlenelim bari.
Bacağım
Ya çok ilginçler. İnanmıyorum. Öykü Su. Sakın elleme, tamam mı?
Tavuk, tavuk niye var?
Öykü.
Burada, elleme manyak.
Görüyor musun? Bak yemek veriyorlar, yemekleri alıyor.
İşte niye var?
Allah'ım çok güzeller.
Teyze tavuk kuşları.
Açsanıza kanatlarınızı.
Evet.
Hadi aç.
Açsanıza kanatlarınızı diyor.
Açın kanatlarını.
Açın.
Ya şuna bak. Geliyor geliyor. <laughs>
Ne yapıyor teyze?
Hadi bek.
Allah'ım. Ah. Aa.
Çiçek yerler mi?
Öykü. Hayır.
Al çiçek. Çiçek açık.
Çocuklar size ben çok değişik bir şey göstereyim mi?
Ne?
Gelin bu tarafa.
Deve, deve.
Bakın.
Deve, deve.
Bence lama bu ya. Böyle hayır, çok değişik bir şey ya.
Ağlama.
Lamaya benziyor ama. Ne ki bu? Bence lama ya. Öykü Su. Gördün mü? Aman dikkat edin, düşmeyin. Gel. Bak orada da midilliler var.
Ana orada da var, burada da var.
Evet.
Aç kuşu.
Öykü Su. Ne gördün?
Aç kanadını.
<laughs>
Aç kanadını.
Aç kanadını diyorlar ya. <laughs>
Aç kanadını.
Öykü Su kanatlarını açsın mı?
Kanatlarını aç. Yemek vermeyin diyor.
Hadi lütfen kanatlarını aç deyin.
Evet. Lütfen kanatlarını aç.
Lütfen kanatlarını
<laughs>
Kanatlarını aç. Kanatlarını aç. Açma değil acaba açacak mı? Kanatlarını açma.
Ya çok güzeller. Gelin bakayım böyle.
Açma.
Bakın burada da atlar var. Midilli bunlar. Küçük. Çok değişikler ya. Bedran görüyor musun halacığım?
Nerede bunlar yemek yiyor, atıyor.
Aa evet. Ama onu biz de yapıyoruz bu hayatın şartları. Öykü gördün mü? Gel gel, sakın girme oraya, gel.
Teyze, bizim buna at dediğimiz lamaymış.
Lamaymış değil mi?
Gelin bakalım.
Oraya doğru gidelim.
Öyküsu, Sevde, Kumsal hadi gelin.
O kutup yine kapibara var.
Koşun bakalım.
Kapibara.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün İzmir Hayvanat Bahçesi'nde gezdik. Burası çok büyüktü.
Ve çok büyük bir sürü güzel hayvanlarla dolu.
Evet, en çok hoşunuza giden hayvan hangisiydi?